Merhaba, Halk Yatırım YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda 12 Aralık tarihli yabancı takas oranları raporunu inceleyeceğiz. Yabancı payı en yüksek ilk 5 hisseyi inceleyerek başlayabiliriz. Koç Holding dışında ilk 5'te yer alan diğer hisselerde yabancı payı arttı. Turkcell'in yabancı payı yeniden 70'in üzerindeyken haftalık bazda Akbank'ta 83, BİMAŞ'ta 62 ve Sabancı Holding'de ise 15 baz puanlık artış gerçekleşti. Koç Holding'de ise azalış sınırlı bir şekilde 8 baz puan oldu. Şuna da dikkat çekmek isterim ki Akbank ve BİM'de yabancı payı son 3 ayın zirvesinden 3 baz puanlık uzaklıkta. Yani ufak bir artış ihtimalinde son 3 ayın zirvesine yerleşecekler. Son haftada yabancı payı dikkat çekici ölçüde azalan ya da artan senetlere bakalım. Son bir haftada Emlak Konut'ta 158, Tüpraş'ta 75 baz puan artış görüldü. Emlak Konut'un yabancı payı %16.62'ye yükselirken bu oran Tüpraş'ta %39.60 seviyesinde. Yabancı payı 50 baz puanın üzerinde düşen bir senet ise bulunmuyor. Yabancı payı en düşük olan hisseler ise sırasıyla Oyak Çimento, Astor Enerji, Sasa, Kontrolmatik ve gübre fabrikaları oldular. BIST 100 şirketlerinin yabancı takas değişimlerinde Akçansa ve Kayseri Şeker son 6 aylık dönemde yabancı takas oranındaki artış, Türk Traktör ise son 3 aylık dönemde yabancı takasındaki azalışla dikkat çekmektedir. Haftalık yabancı takas değişimleri tablomuzda Kayseri Şeker'de 180, Emlak Konut'ta 158 ve Albaraka'da 113 baz puan artış, Yayla Gıda'da 94, Ahlatçı Doğalgaz'da 84 ve Türk Traktör'de 48 baz puan azalış meydana geldi. Evet, bu haftalık raporumuza değinmiş olduk. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Haftaya görüşmek üzere, iyi günler dileriz.